Bene. Pesto soslu makarna yap. Çerezle. Çerezle.
Acıklı bardakta içecek kadar hayatı sevmiyorum bu arada.
Bir birdir, iki ikidir. Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sabahlayarak sınavlara hazırlanıyoruz. Biliyorsunuz ki ben 11. sınıf açık lise öğrencisiyim. Fakat bu 11. sınıf yazılılarına çalışmayacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü şu anda yaşıtlarım sınav haftasından geçiyor ve ben de hem sizleri motive etmek amaçlı hem de kendimi de o sınav haftası mentaline sokmak amaçlı. Bu sınav haftası mentaline kendimi sokmamın sebebi hani arada bu mentale girmeyince gerçekten olmuyor. Yani hep rahat bir şekilde ders çalışamayız. Ara ara bu dönemlerden geçerek kendimizi sınav psikolojisine kesinlikle sokmalıyız. Ben geçen sene edebiyat yazılısından bir gün önce hep Rüştü Hoca'nın son tekrar videolarını izliyordum. Ve sınavda gerçekten çok işime yarıyordu. O sınavlardan hep yüksek alıyordum. Matematik için de son gece hep rehber matematiğin genel tekrar videosunu izliyordum. Gerçekten buradan iki hocama da çok teşekkür ediyorum. Çünkü geçen sene o yazılılardan yüksek almamın sebebi Rüştü Hoca ile rehber matematiğin bu son tekrar videolarını izlememdi. Yani bu sene de bir 11. sınıf olarak okulda sınava gireceğim ya ben sizle. Ondan dolayı gene Rüştü Hoca rehber matematiğin son tekrar videolarını izleyeceğim ve yazılı prova kitaplarını alacağım. Şu anda saat 6'ya geliyor. Videoyu bu saatte giriş yapmamın sebebi kitapları almaya kırtasiyeye beraber gidelim istedim.
Evet, burada kitapları almaya kırtasiyeye gidiyorum. Kırtasiyede çok fazla video çekemedim çünkü sosyal anksiyetem maalesef buna izin vermedi. Kitapları aldıktan sonra da eve geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kırtasiyeden eve geldim. Bu arada saçlarımı da kestirdim. Şimdi sizlere aldığım kitapları göstereceğim. Zaten az önce de hangi kitapları alacağımdan sizlere bahsetmiştim. Rehber Matematik'te Rüştü Hoca'nın 1. ve 2. dönem yazılı provaları kitabı. Yazılıdan önce yazılı provası çözmenin önemini hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten önceki senelerde de bu iki hocadan çok fazla yazılı provası dinlediğim için yazılıda soru tutturduklarını çok iyi hatırlıyorum. Ondan dolayı bu sene de yine bu hocaların kitaplarını aldım. Şimdi YouTube'dan Rüştü Hoca'nın 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı prova videosunu açtım. Yani gerçekten ben edebiyat yazılısına hazırlanırken Rüştü Hoca hariç başka bir hocadan video dinleyemiyorum. Çünkü video dinlesem de anlamıyorum ve hep kafam çok karmakarışık yerlere gidiyor ama Rüştü Hoca bu konuda beni çok netliğe sokuyor ve yazılıdan yüksek not almamı sağlıyor. Bu kitapların bu arada en sevdiğim özelliği hem birinci dönemi hem ikinci dönemi kapsaması. Yani bunu alınca tüm yıl bunu kullanabiliyorsunuz ve okul sınavlarından tüm yıl boyunca yüksek alabiliyorsunuz. Ayrıca bu kitaplarda sevdiğim bir özellik daha var. Mesela birinci dönem birinci yazılıdan 3 tane prova alıyorsunuz. İkinci dönem birinci yazılıdan yine 3 tane prova alıyorsunuz. Ve yılda 12 tane yazılı provası olmuş oluyorsunuz. Gerçekten yani çok kapsamlı bir kitap ve yazılıya sizi hazırlarken en son aşamada kullanacağınız kitap diyebilirim. Yani bu kitabı çözmeden yazılıya girmenizi asla tavsiye etmem. Umarım siz de yazılılarınızdan yüksek notlar alırsınız.
Bir de size marketten ne aldığımı göstereceğim.
Kaçtım da geldim polislerden, bana kalbin taştan deme yar. Şimdi arkadaşlar çerezle ben yulafı seviyorum ama biraz estetiklik için alıyorum. Yani itiraftır bu. Mantar aldım. Kremalı mantarlı pesto soslu makarna yapacağım çünkü. Buradan Adile ablaya selamlarımı gönderiyorum. Benim için bir birdir, iki ikidir, iki bir değildir, bir iki değildir. Burada durması daha güzel duruyor bence. Şimdi mutfağa gidip noodle yapacağım. Sonrasında edit yapacağım. Editim bitince de derse geçeceğim. Akademik kişilik kilidimizi açıyoruz. Edebiyat çalışırken Kay Chung taktiğiyle edebiyat çalışmamı uyarlayacağım. Kay Chung taktiği ne diye soracak olursanız, Kay Chung isimli TikToker sınavlarına sadece son gece çalışarak hepsinden mükemmel ötesi notlar alıyormuş ve bunun gizli taktikleri var. Bu gizli taktikler ne diye soracak olursanız, öncelikle bir slaytı hiçbir şey bilmiyormuşçasına yaklaşık 10 kez falan okuyor. Başa sarıyor ve tekrar okuyor. Başa sarıyor ve tekrar okuyor. Ve bunları yaparken bolca kafein ve enerji içeceği tüketiyor. Genelde gece saatleri çalışıyor ve en sonda da boş bir kağıt alıyor. Aklına gelen tüm her şeyi hiçbir şeye bakmadan boş kağıda yazıyor. Sonrasında slaytlarla karşılaştırıyor. Aradaki farkları çalışıyor. Yani ben gerçekten bu metodu kolaylıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Sayısal derslerde yapılacak bir metot değil ama edebiyat gibi derslerde yapılacağını düşünüyorum. Ben günlerdir odamda ders çalışmaktan çok bıkmıştım. Ondan dolayı salona taşındım. Masam da burada bu arada. Öncelikle mutfağa gidip hemen kendime bir kahve yapmak istiyorum. Çünkü canım deli gibi kahve çekiyor. Evet, şimdi kendime bir kahve yaptım. Kahveyi acıklı bardakta içecek kadar hayatı sevmiyorum bu arada. Öncelikle trigonometri çalışarak başlayacağım. Trigonometri için video izleyeceğim. Not çıkaracağım, soru çözeceğim. En sonda yazılı provaları kitabından çözeceğim. Sonra da edebiyata geçeceğim. Çok sessiz olmalıyız. Çünkü saat 1 ve evdeki herkes uyuyor.
Saat şu anda 3. Ben 1.30'dan 3'e kadar matematik çalıştım ve yazılı provası sorularını çözdüm. Şimdi edebiyat çalışmaya geçeceğim. Biraz uykum gelmeye başladı. Edebiyatı Kane Chung taktiğiyle çalışacaktım. Umarım doğru söylüyorumdur bu arada yani. Hafiften uykum gelmeye başladığı için de bunu içeceğim. Ben bu ara bunun bağımlısı oldum diyebilirim bu arada. Çok ses çıktı. Evdekiler uyuyor. Edebiyat notlarını yaklaşık bir 5-10 kez okudum. Şimdi de aklımda kalan her şeyi bomboş bir kağıda geçireceğim. Sonra notlarla karşılaştıracağım ve aradaki farklara çalışacağım. Sonra da edebiyat çalışmamızı bitirmiş olacağız. Şu anda da saat 5 bu arada. Edebiyat çalıştık, matematik çalıştık, sınava hazır olduğumuzu düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Ama asıl kritik gün yarın. Yani son zamanlarda uyku düzenini yerine oturtmuş biri olarak bu video sağ olsun, uyku düzenimizi bugün de bozduk. Ama umarım yarın sabah kalkabilirim. Allah bana yardım etsin. Yani kuşlar ne olur beni de alın. O şekilde inşallah siz de tüm yazılılarınızdan yüksek notlar alırsınız. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Yani çalışmadan, yazılıdan yüksek not almayı beklemeyin. Çalışın ve emeklerinizin karşılığını alın arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.